Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köfteli patlıcan sarma yemeği yapıyoruz. Hemen tarife geçelim. Öncelikle 3 adet uzun patlıcanı ince ince dilimliyoruz. Ardından derin bir kaba patlıcanları alıyoruz. Suyunu ve tuzunu ilave ettikten sonra 15-20 dakika acı suyu çıkması için bekliyoruz. Bu sırada iç harcını hazırlıyoruz. Bir kaba 250 gram kıymayı ekliyoruz. Ardından 1 adet soğan, 1 diş sarımsağı rendeliyoruz. Bir tutam maydanoz, 1 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon ve 1 çay kaşığı toz kırmızı biberi ilave ettikten sonra yoğuruyoruz. Şimdi patlıcanları havlu kağıtla iyice kuruluyoruz. Tavaya azar azar ayçiçek yağı ekleyerek önlü arkalı hafifçe kızartıyoruz. Fazla yağının süzülmesi için kağıt havlu serilmiş tabağa alıyoruz. Tüm patlıcanları kızarttıktan sonra kıymadan küçük parçalar alıp patlıcanlara sarıyoruz ve borcama diziyoruz. Tüm patlıcanları sardıktan sonra aralarına domates veya biber yerleştiriyoruz. Bir kaseye 1 yemek kaşığı salça ve 1 su bardağı sıcak su ilave ettikten sonra iyice karıştırıyoruz ve patlıcanların arasına döküyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında patlıcanların üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Ben toplamda 45 dakikada pişirdim. Tadı gayet güzel oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.